Merhaba. Felsefe deyince aklınıza böyle kalın, tozlu kitaplar, anlaşılması zor laflar mı geliyor? Aslında hiç de öyle değil. Felsefe hepimizin, yani sizin, benim her gün sorduğumuz o en temel sorularla ilgili. Şimdi gelin bu büyük soruların tam kalbine doğru hızlı bir yolculuğa çıkalım. Ne dersiniz? Hazır mısınız? Peki, en baştan başlayalım o zaman. Felsefe dediğimiz şey ne aslında? Yani bu sadece okullarda okutulan bir ders değil, değil mi? Aslında ben kimim? Bu dünyada ne işim var gibi soruların tam da başlangıç noktası. Aslına bakarsanız felsefenin kelime anlamı her şeyi anlatıyor. Bilgelik sevgisi. Yani olay bütün cevapları bulup tamam ben oldum demek değil. Tam tersi. Felsefe hiç bitmeyen bir arayışın kendisi. Önemli olan cevaplara sahip olmak değil, o cevapları arama aşkı, o tutku. Şimdi felsefenin o devasa sorularına dalmadan önce bir an durup şunu anlamamız lazım. Bir filozof gibi düşünmek ne demek? Her şey o bilgelik sevgisiyle, yani basitçe merakla başlıyor. Şöyle düşünebiliriz, insanları bilgiyle kurdukları ilişkiye göre üç gruba ayırabiliriz. Bir yanda bilge var, o her şeyi bildiğini sanır, bu yüzden de aramayı çoktan bırakmıştır. Diğer yanda cahil var, o zaten bilmeyi hiç umursamaz ama filozof, işte filozof bambaşka bir yerde durur, o her şeyi bilmediğini bilir ve işte tam da bu yüzden öğrenme aşkıyla, o merakla yanıp tutuşan kişidir. Evet, şimdi o büyük sorulardan ilkine geliyoruz. Hazır mısınız? Soru şu, gerçekten gerçek olan ne? Yani şu an etrafınıza bir bakın, gördüğünüz, dokunduğunuz bu dünya, her şey bu kadar mı? Yoksa bütün bunlar gerçeğin sadece bir yansıması, bir yanılsaması olabilir mi? Bu fikir biraz kafa karıştırıcı gelebilir biliyorum. O yüzden gelin çok basit, günlük bir nesne üzerinden gidelim. Mesela bir fincan. Elinizde tuttuğunuz o fincan. Sizce ne kadar gerçek? Yoksa o sadece asıl gerçeğin bir kopyası mı?
Düşünsenize, dünyada milyonlarca, belki de milyarlarca fincan var. Kimi porselen, kimi seramik, biri büyük, biri küçük. Renkleri, şekilleri bambaşka. Ama biz hepsine bakıp anında bu bir fincan diyoruz. Nasıl oluyor bu? Bütün bu birbirinden farklı nesneleri fincan kategorisine sokmamızı sağlayan o mükemmel, o asıl fincan fikri nedir?
İşte bu soru bizi doğrudan Platon'un o meşhur iki dünya teorisine getiriyor. Platon diyor ki iki dünya var. Biri bizim yaşadığımız, dokunduğumuz, gördüğümüz bu görünüşler dünyası. Buradaki her şey kusurlu, kırılabilir, geçici, birer kopya yani. Ama bir de asıl gerçekliğin olduğu idealar dünyası var. İşte orada her şeyin mükemmel, değişmez, saf hali, yani ilk örnekleri bulunur. Bizim dünyamızdaki fincanlar o asıl fincan ideasının birer gölgesi gibi sadece. Gerçek fincan zihnimizdeki o mükemmel fikir.
Peki tamam, diyelim ki Platon haklı. Böyle bir idealar dünyası var. Güzel. Peki biz orayı, o asıl gerçekliği nasıl bilebiliriz? Elimizdeki araçlar ne? Aklımız mı, duyularımız mı? Hangisine güveneceğiz? İşte bu soruda bizi felsefenin bir başka devasa alanına, bilgi felsefesine getiriyor.
Bu soruya verilen ilk ve en güçlü cevaplardan biri rasyonalistlerden geliyor. Onlar diyor ki, cevap net, tabii ki akıl. Duyularımıza güvenemeyiz çünkü onlar bize sürekli yanıltır. Hani suya bir kaşık batırırsınız da kırık gibi görünür ya, işte tam olarak bu. Duyularımız bize kaşığın kırık olduğunu söylerken aklımız, mantığımız bize gerçeği fısıldar. Hayır, o sadece bir göz yanılsaması.
Bu fikrin zirve noktası da işte bu sözde saklı. Düşünüyorum, öyleyse varım. René Descartes her şeyden şüphe etmeye karar veriyor. Belki bu dünya bir rüyadır, belki duyularım beni aldatıyordur. Her şeyden şüphe edebilirim ama diyor, şüphe ettiğimden şüphe edemem. E şüphe etmek de bir düşünce eylemi. O zaman düşünen bir ben olmak zorunda. İşte bu sarsılmaz ilk gerçek.
Bu rasyonelist görüşün tam karşısında onlarla taban tabana zıt bir kamp var. Empiristler. Onlar da diyor ki, bir dakika, akıl tek başına hiçbir şey bilemez. Onlara göre insan zihni doğduğunda bomboştur. Bildiğimiz ne varsa her şeyi ama her şeyi beş duyumuz aracılığıyla dünyayı deneyimleyerek öğreniriz.
Empiristlerin bu fikrini anlatan harika bir benzetme var. Tabula rasa, yani boş levha. Zihnimiz doğduğumuzda üzerine hiçbir şey yazılmamış bembeyaz bir sayfa gibidir. Yaşadığımız her deneyim, gördüğümüz her renk, duyduğumuz her ses o boş sayfaya yazılan birer cümledir.
Peki kim haklı? Akılcılar mı, deneyciler mi? Bu tartışma yüzyıllarca sürüyor ta ki sahneye Immanuel Kant çıkana kadar. Kant adeta bir hakem gibi bu iki dev fikri birleştiren dahiyane bir çözüm sunuyor. Diyor ki, ikiniz de haklısınız. Evet, bilgi deneyimle başlar. Duyularımız bize ham veriyi verir. Ama bu veriyi alıp anlamlı bir bilgiye dönüştüren şey zihnimizin içindeki doğuştan gelen yapılardır. Yani hem deneyime ihtiyacımız var hem de o deneyi işleyecek bir akla. Biri olmadan diğeri anlamsız.
Tamam, gerçeğin ne olduğunu, onu nasıl bilebileceğimizi konuştuk. Bunlar biraz soyut kalmış olabilir ama şimdi felsefenin belki de en kişisel, en hayatın içinden alanına geliyoruz, ahlak. Soru çok basit ama cevabı bir o kadar zor. Nasıl yaşamalıyız? Doğru nedir? Yanlış nedir?
Gelin bunu yine basit bir örnekle düşünelim. Hayal edin, yolda yürürken tanımadığınız birine yardım ettiniz. Çok güzel bir davranış. Ama bir an durun ve kendinize sorun. Bunu neden yaptım? O an aklımdan ne geçiyordu? O eylemin arkasındaki asıl motivasyon neydi?
İşte burası çok kritik. Çünkü aynı yardımı birbirinden tamamen farklı iki niyetle yapmış olabilirsiniz. Belki ne iyi insan desinler diye bir ödül, bir takdir beklediğiniz için yaptınız ya da belki de aklınızdan hiçbir karşılık geçmedi. Sadece yapılması gereken doğru şeyin bu olduğunu düşündüğünüz için bir ödev duygusuyla, bir sorumluluk bilinciyle hareket ettiniz. İşte yine Kant'a göre bir eyleme ahlaki açıdan iyi yapan tek şey bu ikinci niyet, yani iyi niyet.
Eğer bir eylemi sonuçlarını hiç hesaba katmadan sadece ve sadece doğru olduğu için bir ödev bilinciyle yapıyorsanız, işte o zaman ahlaklı davranmış olursunuz. Sonucun iyi ya da kötü olması önemli değil. Önemli olan niyetinizin saf olması. Toparlayacak olursak, felsefeyi sakın ha kütüphane raflarında tozlanmaya bırakılmış eski kitaplar yığını olarak düşünmeyin. Hayır, felsefe binlerce yıldır devam eden, canlı, nefes alıp veren, hiç bitmeyen dev bir sohbettir.
Felsefenin ilerleyişi de bu yüzden çok özeldir. Yığılımlı olarak ilerler deriz. Yani her filozof bir öncekinin bıraktığı yerden devam eder. Biri bir fikir atar ortaya, bir sonraki gelir, onu eleştirir, üzerine yeni bir şey koyar, bir başkası gelir o ikisini birleştirir. Sanki nesiller boyunca devam eden bir bayrak yarışı gibi. Herkes bu büyük sohbete, bu devasa yapıya kendi tuğlasını ekler.
Ve belki de tüm bu sohbetin bize öğrettiği en önemli şey şu sözde gizli. Felsefenin asıl amacı bize hap gibi yutacağımız hazır cevaplar vermek değil, ne düşüneceğimizi söylemek hiç değil, onun asıl derdi bize nasıl düşüneceğimizi öğretmek. O içimizdeki merak ateşini, o sorgulama ruhunu hep canlı tutmak.
İşte şimdi bu binlerce yıllık sohbete katılma sırası sizde. Bu merakı, bu sorgulama ruhunu alın ve kendi hayatınıza taşıyın. Unutmayın, en büyük maceralar, en anlamlı yolculuklar hep doğru sorularda başlar. Peki, sizin bugünkü büyük sorunuz ne olacak?